Fırat Nehri'nin altında saklanan büyük bir sır olduğunu duymuş muydunuz? Bundan 1400 yıl kadar önce Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle bir şeyden bahsetti ki, zamanı geldiğinde nehrin altındaki gizem gün yüzüne çıkacak ve ülkeler ona sahip olabilmek için birbirlerine girecekler. Üstelik bu sadece bir başlangıç. Fırat ve Dicle nehirlerinin gizemlerini dinlemeye hazır olun. Çünkü hayati bilgiler edineceksiniz. Dicle ve Fırat nehirlerinin şu anda bu videoyu izleyen ve de izlemeyen herkesi oldukça yakından ilgilendiren olağanüstü hikayelerini daha önce dinlemiş miydiniz? Az sonra duyacaklarınıza hazır olun. Çünkü o gün geldiğinde şayet bizler hayattaysak dikkat etmemiz gereken çok önemli bir konu var. Peygamberimizin uyarısını göz ardı eden 100 kişiden 99'unun hayatını kaybedecek olduğu bir konu. Şimdi gelin önce Miraç gecesi Peygamberimizin bu nehirler hakkında öğrenmiş olduğu heyecan verici bir bilgiyi paylaşayım. Peygamber Efendimiz Cebrail Aleyhisselam önderliğinde Sidretül Müntaha isimli kata geldiklerinde büyük bir ağaç ve bu ağacın hemen dibinden akmaya başlayan 4 tane nehirle karşılaştı. Ey Cebrail, dedi, bu akan 4 nehir de nedir? Cebrail meleği nehirleri tek tek anlatmaya başladı. Peygamber Efendimizin duydukları oldukça ilginçti. Çünkü kaynağı cennette olan bu nehirler bizim yaşadığımız dünyaya akmaktaydı. Yanlış duymadınız. Dünya üzerinde bulunan bazı nehirlerin kaynağı cennette. Fakat az sonra duyacaklarınız bu nehirlerin cennetten geliyor olmasından da öte bilgiler barındırıyor. Buhari'nin bu sahih hadisinden edindiğimiz bilgiye göre Cebrail'in bahsettiği cennetten dünyamıza ulaşan nehirlerin başında kaynağı Erzincan'dan başlayan 9 tane Türkiye şehrini geçtikten sonra önce Suriye, ardından Irak topraklarına ulaşan ve son olarak Basra Körfezi'ne dökülen Fırat Nehri ve Afrika kıtasında Victoria Gölü'nden başlayarak Akdeniz'de son bulan 6390 kilometrelik uzunluğuyla dünyanın en uzun nehri olan Nil Nehri geliyor.
İbni Abbas ve Ebu Hureyre'den günümüze ulaşan rivayetler de göz önünde bulundurulduğunda ise cennetten fışkırarak dünyamızda akmaya devam eden nehirler Fırat, Nil, Seyhan, Ceyhan ve Dicle nehirleri olmak üzere 5 tane de olabilir. En doğrusunu tabii Allah Celle Celaluhu bilir. Biz öncelikle Fırat Nehri ile ilgili çarpıcı bilgilere değinelim. Ardından Dicle Nehri hakkında da anlatacak olduğum çok önemli konular var. Fırat Nehri. Üzerinden geçtiği bölgelere büyük zenginlik ve güzellikler katan bu nehir, 2800 kilometrelik uzunluğuyla Güneybatı Asya'nın en uzun nehri unvanına sahip. Anadolu topraklarında doğarak Basra Körfezi'ne dökülen bu muhteşem nehrin ülkemizde üzerinden geçtiği yerler Erzincan, Sivas, Tunceli, Elazığ, Malatya, Diyarbakır, Adıyaman, Gaziantep ve Şanlıurfa'dır. Kaynağı Türkiye'de bulunan bu devasa nehrin altında ise Peygamber Efendimizin bizlere bildirdiğine göre büyük bir sır yatıyor. Üstelik bu sır ülkeleri birbirine düşürecek, görülmemiş bir karışıklığa sebep olacak bir sır. Zamanı gelince Fırat Nehri'nin suları kuruyarak ortaya bir dağ çıkacak. Altından oluşan bir dağ. İnsanlar bundan alabilmek için birbirleriyle çarpışacak ve her 100 kişiden sadece bir kişi hayatta kalabilecek. Bu hazine ortaya çıktığında orada her kim varsa bundan almaya çalışmasın. Fırat Nehri'nin altın bir dağ üzerinden açılması yakındır. Bu zaman gelinceye kadar kıyamet kopmaz. Evet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadisi şerifinden anladığımız üzere Fırat Nehri'nde yaşanacak bu ilginç olay bir kıyamet habercisi olarak karşımızda duruyor. Peygamberimizin bu uyarısından haberdar olan pek çok kişi ise uyarıya kulak asmadan çoktan bu hazinenin peşine düşmüş bile. Fakat önlerinde büyük bir soru işareti var. Resulullah'ın bahsetmiş olduğu bu büyük hazine 2800 kilometre uzunluğundaki bu dev nehrin neresinde olabilir? Öyle ya da böyle vakit dolunca Fırat Nehri'nin altındaki bu altından da kendini gösterecek. Fırat Nehri sadece Müslümanlar için önemli olan bir nehir değil. Zira Tevrat'ta Hz. Adem Aleyhisselam'ın yaratıldıktan sonra Adem bahçesine konulduğu, Adem'den bir ırmak doğup dört kola ayrıldığı ve bu dört koldan üçüncüsünün Fırat, dördüncüsünün ise Dicle Nehri olduğu yazmakta.
İncil'de ise kıyamet alametlerinin anlatıldığı vahiy bölümünde yine Fırat Nehri anlatılmakta ve şöyle denilmektedir. Büyük Fırat Irmağı'nın yanında bağlı duran dört meleği çöz dedi. Altıncı melek tasını Büyük Fırat Irmağı'na boşalttı. Gördüğünüz üzere dünyada farklı inançlara sahip olan insanlar için de Fırat Nehri'nin önemi vurgulanmakta. Bu da akıllara Orta Doğu'da uzun yıllardır yaşanmakta olan karışıklıkların sebebinin bu nehirlerle bir bağlantısı olabilir mi sorusunu getiriyor. Kimi teorisyene göre Amerika çoktan uzaydan çektikleri fotoğraflar yardımıyla Fırat Nehri'ndeki olası altın bölgeleri işaretledi bile. Komplo teorilerinin merkezinde bulunan Fırat ve Dicle nehirleri teorisyenlere göre Amerika, İsrail ve İngiltere'nin çoktandır hedefinde olabilir. Uzun zamandır kafa karıştıran bir soru da İsrail bayrağında bulunan bu iki mavi çizgi. Resmi açıklamalardan bildiğimiz kadarıyla bu iki mavi çizgi Yahudilerin tallit yani dua şalı adı verilen üzerine giydikleri bu kumaştaki çizgilerden esinlenilmiş olsa da pek çoklarına göre bayraktaki bu iki mavi çizgi Fırat ve Dicle nehirlerini temsil ediyor. Artık hangisi gerçek bilgi bilinmez ama şunu biliyoruz ki Fırat Nehri'nin altında açığa çıkmayı bekleyen büyük bir sır yatıyor. Hz. Mehdi ile alakalı bilgilerimize dayanarak kıyamete yakın yer altındaki hazinelerin ortaya çıkarılması kendisine nasip olacak ve bu hazineleri tek tek ihtiyaç sahiplerine kendisi dağıtacak. Bu açıdan bakıldığında bazı alimler Fırat Nehri'ndeki hazinenin Hz. Mehdi döneminde ortaya çıkacağını düşünüyorlar. Peygamberimizin bu altından dağ ile ilgili hadisi farklı anlamlarda açıklamaya çalışan alimlerin de olduğunu bildirerek Dicle Nehri'ne geçmekte fayda var. Kimilerine göre Fırat Nehri'nin kurumasıyla ortaya çıkacak olan bu hazineyle Peygamber Efendimizin kastettiği şey bildiğimiz anlamıyla hazine değil, petrol de olabilir. Veya direkt olarak nehrin suyunun kendisi de olabilir. Zira hızla artan dünya nüfusuyla doğal su kaynaklarının giderek azalması ve gelecekte yaşanma ihtimali bulunan su savaşlarının odak noktası Fırat ve Dicle nehirleri olabilir. Bu anlamda bakılacak olursa Fırat'ın altından çıkacak olan büyük hazinenin gelecekte çok daha bulunmaz ve değerli olacak suyun kendisi olabilir. Fakat Peygamberimizin hadislerini öncelikle söylenildiği gerçek anlamıyla yani altın bir dağ çıkacak sözü